Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki son maçımızda Lille mağlup olmuştuk ve Konferans Ligi'nden elenmiştik maalesef. Ve artık önümüzde sadece lig maçları var. Şu 5 maçı kazanıp şampiyon olmak istiyoruz. Fakat Fenerbahçe ve Trabzon'un da puan kaybetmesi gerekiyor bu süreçte. Bakalım bizi ne gibi sonuçlar bekliyor, hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsınız, hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi ilk maçımız Başakşehir müsabakasına geçiyoruz. Bakın Başakşehir'i yenebilecek miyiz? Hep birlikte görelim. Evet, maça başladık. Bakalım kazanacak mıyız? Onur güzel atak. Draxler, Ömer Ali hemen şey yaptı. Salih. Hadi be, atamadık. Atsak süper olacaktı ama atamıyoruz bir türlü. Hacı Ahmetoviç, Chamberlain, Salih, Muleka attı golü, 1-0. Evet, golü inceleyecek. Golü veriyorlar. Güzel. Barkley. Yine Amartey. Draxler, Muleka kaçırdı Muleka. Şimdi Mina, tekrar Umut, Salih, Muleka, Onur gidiyor. Onur'dan Draxler'e gelmeden Volkan kaptı. Amartey kaptırdık gene. Of, Piatek attı. 1-1 oldu. Berkay, Fatih Şiş, Barkley, Chamberlain'den Muleka ve gol 2-1. Muleka yine gol atıyor. 2-1 oldu Muleka. Salih köşe vuruşu atamadık. Onur'a geldi Salih. Yine Onur, tekrar Salih. Onur'a geldi Salih. Salih, Onur kaptırdı. Piatek, Onur, Chamberlain, Muleka, Volkan kurtardı. Hücuma gidiyor. Hadi kapın şu topu. Uf. Böyle de bir hata olmaz ya. Gerçekten böyle bir hata olmaz yani. Kabul edilir bir hata değil. Yani Salih köşe vuruşu, Mina. Yermina güzel vuruş yaptı. 3-2 yaptı durumu.
Onur, Salih, Barkley kaptırdı. Salih tekrar Muleka. Chamberlain kaptırdı. Chamberlain. Salih, Barkley, Chamberlain atamadı pası. Draxler hemen çıkartalım. Semih girsin. Atakan Keskin de girsin oraya. Of, golü mü yedik yine ya? Allah kahretsin. Patrick Şiş. Golü bir izleyelim. Bu arada nasıl yemişiz? Patrick Şiş sağ kanatta kim var? Onur herhalde. Onur'un boş bırakması sonucu golü yemişiz. Zaten bir biz atıyoruz bir onlar atıyor. Onu da anlamış değilim. Derken penaltı. Evet, penaltıyı kazanıyoruz. Penaltı verildi. Şimdi Abubakar topun başında. Abubakar ve gol. Abubakar 4-3 yapıyor durumu Vincent Abubakar. Oyuna girer girmez gol katkısını yapıyor Abubakar. 4-3 yaptı durumu. Şimdi tekrar 4-4 olmayız bari. Çünkü bir biz atıyoruz bir onlar atıyor. Bir biz atıyoruz bir onlar atıyor. Şöyle yapayım. Salih, Kerem, Chamberlain. Atakan'a çok hızlı geldi top. Umarım 4-4 olmaz <laughs> derken 4-4 yine ya. Of. Hayret bir şey ya. Yine 4-4, yine 4-4. Yine beraberlik golü. Başakşehir resmen oyunu bırakmadı yani. Resmen bırakmadı oyunu. Maçta bitti yani. 4-4 bitti. Maçı bırakmadılar. Saldırdıkça saldırdılar. Gerçi arayı da açtılar. Trabzon'da gerçi yenilmiş ama Fenerbahçe yenmiş. Tabi. Yensek şu anda puanımız 76 olacaktı. Belki Trabzon'a çok yaklaşacaktık ama olmadı maalesef. Sonraki maçlarda daha da yaklaşacağımızı ümit ediyoruz. Şimdi Sivasspor mücadelesine geçeceğiz. Bakalım Sivasspor'u yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Bakalım Sivas Beşiktaş maçı nasıl sonuçlanacak? Derlek bu arada sakatlık geçirdi. Kartal Kayra köşe vuruşunu kullanacak şimdi. Mina top dışarıda.
Masuaku. Masuaku direkten döndü. Masuaku da atamadı. Tayyip Talha. Masuaku. Masuaku Dossena. Aman aman. Oy, güzel. Rozier, Chamberlain. Ver pası. Çok güzel. Draxler, Barkley top dışarıda. Draxler. Barkley, Chamberlain, Abubakar, Draxler ve gol. Draxler attı, 1-0 oldu. İkinci yarıya devam ediyoruz. Gedson. Draxler. Draxler penaltı bekledi ama geçerli değil şimdi. Dibba. Dibba. Hemen 1-1 yaptık. Yaptılar. Of. Abubakar da bugün çok etkisiz. Hemen onu da oyundan çıkaralım. Oyuncu değişikliklerimizi de yapalım yavaştan. Yermina yoruldu. Amartey girsin, net fayda var. Rozi'ye hemen şöyle sokalım. Şöyle oynatalım bakalım ne olacak. Evet. Takım şu anda çok istediğim gibi değil maalesef. Evet, son dakika bir gol gelir mi? Son Draxler mükemmel attı Draxler. Draxler bravo Draxler. Aşırtma bir vuruş yaptı Draxler ve galibiyet golünü getirdi. Tebrik ediyoruz. Evet, çok iyi oynamasak da güzel bir maç oldu bizim için. Hakikaten 10 numara 5 yıldız oldu diyebiliriz. O Fenerbahçe de kaybetmiş. Trabzon'la oynamışlar zaten. 1-0. Ve çok yaklaşmışız diyebiliriz zirveye. 3 puan fark var. Fenerbahçe 80, Trabzon 80, Beşiktaş 77. Ay, bu heyecana yürek dayanmaz. Bakalım bir maç daha kaybederlerse biz de 80 puana ulaşacağız demek oluyor bu. Bakalım öyle olacak mı? Bekleyip göreceğiz. Evet, şimdi de Kasımpaşa mücadelesine geçiyoruz. Bakalım Kasımpaşa'yı geçebilecek miyiz? Evet, maça başladık bakalım. Masuaku köşe vuruşunu kullanacak. Mina. Oo, Ankara Gücü yeniyor. Güzel. Haydi bir gol, haydi bir gol. Trabzon 1-1'i buldu.
İlk yarıda gol bulamadık ya. Bir gol bulsak sıralamayı değiştireceğiz ama yok yani. Evet. Barkley, Chamberlain, Salih, Onur. Tekrar Barkley kaptırdı. Gabriel Silva. Balkan gelmeden Masuaku güzel. Draxler çok güzel pas. Ama çok hızlı pas. Çok hızlı. Aşırı hızlı pas attı. Hadi, hadi çocuklar. Haydi çocuklar, bir gol be. Ah. Hadi. Uf. Ne pozisyonlar kaçıyor, ne pozisyonlar. Yani kaçmaz bu pozisyonlar ya. Kaçmaz ya. Hakikaten kaçmaz yani. Sana kafayı yedirten pozisyonlar resmen öyle absürt pozisyonlar kaçıyor. Salih şöyle yapalım. Salih şöyle çekip Barkley'i tamamen değişikliği yapayım, bakalım ne olacak. O kadar kale şut çekiyoruz. Bir tanesi gol olmuyor ya. Yani biraz hücum ağırlıklı yapayım. Burada golü yermişiz şimdi. Şimdi ben derim ya yeriz. Aynen. Dedim ya böyle yeriz dedim yani. Öyle dediğim an yiyoruz golü. Ay şu ağzıma ben ya. Vallahi billahi ya. Öyle saçma bir şey olmaz ya. Of. Havlu attık. Resmen havlu attık ha. Bu maçla birlikte havlu attık. Artık. Resmen havluyu attık. Bu ne ya? Bu ne ya? Vallahi şut mu tutamıyoruz ya. Bu nedir ya? Yani bu maçın hakkı bu olmamalıydı ya. Hakikaten. Yani. Al şimdi 3 de mi yiyoruz? Yok. Yemedik 3. Yani. Yazık. Gerçekten çok yazık ya. Yani bu maçın hakkı bu değildi yani. Gerçekten bu değildi. Baksana Trabzon 83 olmuş. Biz yensek bak Fenerbahçe de yenilmiş. Biz yensek şu anda 80 olacaktık yani. Evet, şimdi de Karagümrük'le karşı karşıya geleceğiz. Bakalım Karagümrük'ü yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık.
Tayyip Talha, Hadžiahmetović, Draxler, Hacı Ahmetoviç, Umut Barkley. Barkley attı 1-0. Evet. Rohten, Veseli, Rohten, Sazoze, Gedson, Abubakar, Barkley direkten döndü. Barkley inanılmaz pozisyon kaçırdı. Şimdi Chamberlain and offside. Draxler kaçırdı. Umut, Hacı Ahmetoviç, Rozier, Hacı Ahmetoviç, Gedson, Rozier, Abubakar ve gol. 2-0 oldu durum. Derken offside. Evet, şu anda çok kötü durum maalesef şey için. Evet, Trabzon şampiyonluğu ilan edecek gibi duruyor. İnşallah öyle olmaz. Amartey, Gedson, Amartey, Chamberlain, Chamberlain'den Rozier, Barkley ve gol 2-0 oldu. Gedson, Gedson, Draxler, Esteves, Esteves, Gedson gidiyor. Gedson pası veriyor. Hacı Ahmetoviç, Rozier ve gol. 3 yapıyor durumu Rozier. Evet, Rozier, Chamberlain, Tayyip Talha, Barkley ve gol. 4-0. Barkley topun başında. Hacı Ahmetoviç, Valentin Rozier kaptırdı. Veseli, Ozdoev, Barış, Mert kurtardı. Evet, ikinci yarı geçiyoruz. Gerçekten güzel bir oyun anlayışı var. Barkley köşe vuruşu kullanacak. 3 gol atmıştı. Bir tane de asistle süslemek istiyordu ama olmadı. Kaparsın topu. Hadi. Aferin. Aferin aferin, böyle oynayın. Böyle. Yani Chamberlain niye o şeyi yaparsın anlamıyorum ya. Yok, top kaybı nasıl yapılır anlamış değilim ben. Oy oy. Amartey'i kaçırdı. Amartey'i de kaçırdı.
Amartey, Umut, Gedson, Necip. Necip çok uzaklara attı ama nereye atıyorsun Necip yani? Dağlara taşlara atsaydın. Evet, maçın sonucu Fatih Karagümrük Beşiktaş 4-0'lık galibiyetimizle sonuçlanıyor. Tebrik ediyoruz ama maalesef lig şampiyonluğu elimizden kaçıyor bu sonuçla birlikte. Trabzonspor 1-0 yenmiş. Fenerbahçe'de 2-1 yenmiş. Muhtemelen Şampiyonlar Ligi'ne gitme hayalimiz suya düştü diyebilirim. Son maç hani şartlar nasıl ne olursa olsun biz muhtemelen ya Avrupa Ligi'ne gideceğiz. Kupa durumuna göre de Konferans Ligi'ne de gidebiliriz. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Bakalım Beşiktaş seneye Avrupa Ligi'nden mi yolunda devam edecek yoksa Konferans Ligi'nden mi devam edecek? Hep birlikte göreceğiz. Evet, sezonun son maçına geçiyoruz. Kayserispor'u kendi sahamızda ağırlayacağız. Fakat rotasyon kadroyla bu maça çıkacağız. Çünkü şampiyonluk ihtimalimiz suya düştü. Neredeyse 3. olacağımız da kesin zaten. O yüzden de rotasyonla çıkmak daha iyi olacağını düşündüm. Evet, bakalım maç nasıl sonuçlanacak. Evet, maça başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Aytuğ, Cenk, Umut gidiyor. Umut'tan Semih kaçırdı Semih. Kartal Kayra. Uy Onana. 1-0 öne geçtik Beşiktaş Kayseri karşısında. Sağ köşe vuruşunu kullanacak. Kemen. Mane gidiyor. Mane'den Thiam. Mehmet Thiam, Aytuğ. Aytuğ kaptı. Şimdi Cenk. Atakan Keskin. Atakan Keskin gidiyor. Şimdi Semih'e gelmeden Bilal Bayazıt. Topu kurtardı Bilal Bayazıt. Açka. Karimi, Thiam. Kemen. Cardozo. Miguel Cardozo attı. 1-1 oldu. Adamlar da transfer yapmadan ligde kalmayı başardılar resmen. Tebrik etmek lazım. Kemen, Bilal Bayazıt, Oseyni, Cenk, Aytuğ, Valentin Rozier, Onur gidiyor. Valentin Rozier ve gol. Valentin Rozier 2-1 yaptı durumu. Kemen, Cardozo, Açka. Uf, Thiam'a gelmeden Thiam.
Ramazan. Ramazan Thiam. Hüseyin'i. Şimdi Ramazan gidiyor. Ramazan Açka. Açka. Nokta 2-2. Açka Ramazan. Umut Aytu. Onana. Valentin Rozier. Salih. Şimdi Semih. Semih Kılıçsoy ve gol. 3-2 attı durumu Semih. Semih'le 3-2 oldu. Tamam, orada yine 3 yaptılar. Golü nasıl attılarsa o boşluğu bayağı iyi değerlendirdiler yani. Ersin. Atakan. Emirhan. Şimdi Semih. Semih. Ah, Arif. Son anda kurtardı Arif Kocaman. Adama. Çok büyük fırsat kaçtı Yunus Emre. Lan golü yedik. Golü yedik yine. Offside mı derken golü veriyor hakem. 4-3 oldu durum. Evet. Maalesef yenemiyoruz Kayseri'yi de. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Lider Trabzon oldu. İkinci Fenerbahçe oldu. Biz 3. sırada tamamladık ligi. 4. sırada Galatasaray, 5. sırada Başakşehir bulunuyor. Yani ilk sezonda ne yazık ki şampiyon yapmayı başaramadık. Biraz hani sakatlıklar falan da etkiledi kulübü diyebiliriz. O yüzden istediğimiz gibi de yansıtamadık. Fakat ikinci sezonda daha böyle kaliteli oyuncular almaya çalışacağız elimizden geldiğince. Beşiktaş'a yakışır bir şekilde yakışan oyuncuları transfer etmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Performans gösteremeyen oyuncularla yollarımızı ayıracağız. Bakalım ikinci sezon daha gümbür gümbür geleceğimize inanıyorum ben. Bir videomuzun da böylelikle sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.